Adet dışında yaşanan şaşılacak haller. Abdurrahman İbni Ziyade El Gaysi Hazretleri Şafii fıkı halimidir. 900 miladi 1495'te Yemen'in Zebit şehrinde doğdu. Memleketinde ve Mekke'de Şafii fıkı halimlerinden ilim tahsil etti. Yemen'de fetva makamına getirildi. 975'te miladi 1568 Zebit'te vefat etti. Buyurdu ki: Allahü Teala'nın, seni şu yerlerdeki insanlara veya bütün insanlara gönderdim, yahut benden kullarıma bildir. Veya bunlar gibi dediği kimseye, Nebi, yani Peygamber, denir. Peygamber olmak için, insanda riyazet ve mücahede gibi, bazı şartların bulunması veya buna elverişli olarak doğmuş olmak lazım değildir. Allahü Teala, dilediğini seçerek, bunu ihsan eder. O, her şeyi bilir ve en iyisini yapar. Ayrade ettiğini yapar. Her şeyi yapmaya kadirdir. Kelam alimlerine göre, peygamberin mucize göstermesi de şart değildir. Başkalarının, onun peygamber olduğunu anlamaları için, mucize göstermesi şarttır dediler. Yoksa, peygamber olması için şart değildir. Eski Yunan felsefecilerine göre, peygamber olmak için, üç şart lazımdır. Gaybdan haber vermek yani geçmişte olmuş ve gelecekte olacak şeylerden kendisine sorulanları bildirmek. Harika işler, yani aklın, fenin yapamayacağı şeyleri yapmak. Üçüncüsü, meleği cisim ve şekillenmiş olarak görmek ve Allahü Teala'nın vahyettiği sözü melekten işitmek şarttır, dediler. Peygamberin bütün gaybları bilmesi lazım değildir. Bazılarını bilmek ise, yalnız peygambere mahsus değildir riyazet çekenlerin, yani yalnız olarak bir odaya kapanıp, ölmeyecek kadar az yiyip içenlerin ve şuuru giden bazı hastaların, uyuyanların, bazı gaybları haber verdikleri bilinmektedir. Peygamberle bunlar, bu bakımdan birbirlerine benzer. Onların gayb dedikleri, belki harikulade olan, yani adet olmayan, sık rastlanmayan şeyler demektir. Bunlar ise, hakiki gayb değildir bunları bilmek ve bir iki kere haber vermek, adetin dışına çıkmak olmaz. Peygamber ile başkaları, bununla birbirlerinden ayırt edilirler. Allahü Teala'nın bildirdiği hakiki gaybları peygamberlerin bileceklerini, kelam alimleri de bildiriyorlar. Fakat gaybı bilmek peygamber için şart değildir, diyorlar. Felsefecilerin gaybı bilmek için ileri sürdükleri, yukarıda yazılı sebepler de doğru değildir. İslam dininin esaslarına uymamaktadır. Bundan başka bu sebeplerle gaybı bilmek ayrı bir meseledir. Adet dışında şaşılacak şeylerdendir. 17 Eylül 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Vehbi Tülek